Fransa'nın Marine Le Pen'in liderliğindeki aşırı sağcı Ulusal Birlik Partisi, kamusal alanda başörtüsü takılmasının yasaklanması için yasa tasarısı hazırladı. Tasarıda, İslam ideolojisinin sinemalarda, basında, kütüphanelerde ve okullarda uygulanmasının, tanıtılmasının ve topluma yayılmasının yasaklanması savunuldu. Hazırlanan yasa tasarısında, yalnızca başörtüsü yasağı değil, aynı zamanda İslam ideolojisini savunan örgütlerin kamudan tasnif edilmesi ve ibadet yerlerinin kapatılması önerisi de yer aldı. Geçen Ekim ayında, Samuel Paty isimli öğretmenin Müslüman biri tarafından öldürülmesi, Fransa'da Müslümanlara yönelik yaptırımları gündeme getirmişti. Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, İslam dini mensubu kişilerle mücadele kapsamında, camilerin finansmanının daha sıkı şekilde denetleneceği, Müslüman dernekler üzerinde kontrolün artırılacağı ve din görevlilerinin yurt dışından gelmesinin engelleneceğine yönelik önlemler alma sözü vermişti.